Merhaba Oğultürk abi. Şimdiden selamlar sana. Evet, şu anda Shopping Arena St. Gallen bölgesinde güzel bir yere geldim. Noel Baba da orada duruyor. Hediye dağıtıyor. Evet. Şöyle göstereyim. Bu videoyu çekiyorum çünkü dürüst çalıştığım belli olsun diye. Şöyle göstereyim. Kartımı aldım. Beni bilenler biliyordur zaten. 2024 yılında seninle birlikte senin danışmanlığın üzerine İtalya'dan bir çalışma vizesi aldım. Bir yıllık verilmişti. Fakat bana uzun bir süreli çalışma lazım olduğu için yine doğru adres sana ulaştım. Ve çok şükür İspanya oturumumu da almış bulunuyorum. Bu videoyu sosyal medyada paylaşmanı da izin veriyorum. Çünkü bu işi düzgün yapan insanlar var, yapmayan insanlar da var. Süreci ufaktan bir anlatayım. Oğultürk abi vasıtasıyla ilk Schengen vizemizi aldık. Onun vasıtasıyla derken doğru adımlar izleyerek onay alabildik daha öncesinde. Sonra İtalya serüvenimiz başladı. Kısa bir sürede onu hallettik. Tabii her ülkenin kendi kurallar çerçevesinde 1 yıl, 3 yıl, 2 yıl, 5 yıl verilebiliyordu. O dönem İtalya çabuk verdiği için biz İtalya'yı tercih ettik. Avrupa'da devamlı sık ziyaret ettiğim için de uzun bir süreli oturuma ihtiyacım vardı. Ve Oğultürk abiyle gene güzel bir çalışma yaparak, doğru adımlar izleyerek 3 yıllık oturum almış bulunmaktayım. Zaten diğer videomu da herhalde ikisini birleştirip paylaşabilir. Hiç problem yok. Yeter ki doğru insanlarla çalışın. Onun için çekiyorum. Bugün St. Gallen'de Gallen Zürich maçı var. Onu izleyeceğim. Onun için buradayım. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Çalışmak isteyenler gönül rahatlığıyla çalışabilir. İsviçre'den selamlar.